Evet, hepinize merhaba. Ben Aysu, kanalıma hoş geldiniz. Dolayısıyla çok heyecanlıyım. Çünkü arkadaşlarımla konuşmak kameraya bakmakla aynı şey değil. Ama ben eminim yani olur, olur yani yapabilirim diye düşünüyorum. Şimdi size neden açmak istediğimden bahsetmek istiyorum. Ve şöyle oldu. Ben arkadaşlarımla konuşuyordum. Dedim işte onlara hani ben kanal açmak istiyorum. Sizce yapabilir miyim? Onlar da neden olmasın? Hani sen gerçekten komik bir insansın, yaparsın demişlerdi. Ben de bundan cesaret alaraktan dedim ki işte neye olmasın? Hani sen her şeyi başarabilirsin de bunu mu başaramayacaksın dedim kendi kendime. Ve arkadaşlarımın da bana verdiği tavsiyelerle falan açmaya karar verdim. Bugün de onların sayesinde karşınızdayım. Yani inşallah hani videolarımı da şimdi sizden gelen kısa sorulara kısa da olsa cevap vermek istiyorum. İlk soru YouTube'a neden başladın? Yani neden video çekmeye karar verdin? YouTube'a başlamamın sebebi aslında kendim istemem. Yani eğlenebileceğimi ve sizinle çok şeyler çekeceğimi düşünmem. Ve okul dışında da olsa bir aktivitemin olmasını istemem. Bu kadar bunu. İkinci sorum ise karantinada günün nasıl geçiyor? Ben doktor, hemşire veya sağlık çalışanı olmadığım için hani dışarı ne zaman çıkacağımızı bilmiyorum ve buna göre her gün plan yapmak şeyinde hissetmiyorum kendimi, zorunluluğunda hissetmiyorum. Yani siz ne yapıyorsanız aynısını yapmak zorunda kalıyorum. İşte kalkıyorum, kahvaltımı ediyorum, işte bilgisayarda bir şeyler yapıyorum. Daha çok uzun sürecek hani diziler izlemeye çalışıyorum ki hemen bitip de başka bir şey aramayayım. Onun dışında kitap okumaya çalışıyorum. Sevdiğim uzun romanlarım oluyor. Onları okuyorum. Başka işte televizyon izliyorum. Evet arkadaşlar, yaptıklarım ve hani sorularım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. İlk videom umarım hoşunuza gitmiştir ve size bir şeyler çağrıştırmaya çalışmışımdır. Yani beğenirseniz sevinirim. Yorum atmayı da unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere.